Selamlar. Amerika'da benimle alışverişe gelin arkadaşlar. Yola çıktık. Giderken böyle evleri falan çekmek istedim. Videoda birazcık fazlalık olsun. Güzellik olsun. Gün batımı falan da böyle. Bugün hava tam saatinde çıkmışız. Bu yüzden şanslıydık. Neyse, yerimize geldik. Rose diye bir market. Böyle ayakkabı, çanta, her şey var. Ve fiyatları da gösteriyorum bu arada size çekerken. Mesela bu terlik on dokuz dolar. Böyle terlik kesin on dokuz dolar. Tam hatırlayamam, on beş galiba. Bu yirmi beş, tam göremiyorum ama tamam. Bunlar da beğendiğim şeyler arkadaşlar ve bu ikisini de aldım. Bu sonradan aldım. Bunu sadece üstüme denemek istedim. Zaten annemindi. Böyle şeyler denedim. Sonra oradan çıkıp H E B'ye geldik. H E B sadece Texas'ın bütün eyaletlerinde olan, sadece Texas'a özel yani bir market. Burada daha çok böyle gıda odaklı bir market. Bu meşhur işte sabah gevreklerinden falan gösteriyorum fiyatlar. Kameramda bu arada niye böyle çıkmış hiç bilmiyorum. O zaman böyle çıkmıyordu. Şu an izleyince sorunu fark ettim. Özür diliyorum arkadaşlar. Hiç farkında değildim. Gerçi çekerken belli olmuyordu ama neyse. Sakızları falan işte bu meşhur Amerika'nın çekiyorum, fiyatları falan da daha çok ıı, çekmeye çalıştım. İşte çikolatalar, bu meşhur çikolatalarımız falan. Bunları da çektim. Fiyatlar da belli zaten. Gerçekten güzel. Böyle buradan kendimi göstermişim. Buradan çıktık, dedik ki yemek yiyelim. Ee, Chick-fil-A'ya geldik. Ama buraya ne oldu arkadaşlar? Sonra dedik ki takocuya geri gidelim. <laughs> Bizim taco sevdamız. Sonra oradan çıktım. Komşumuzun köpeğini gezdiriyorum. Tabii marketten çıktık, eşyaları yerleştirdik. Bugün bu kadar. Part ikide görüşürüz.